Selam gençler. Ee, artık zamanı geldi bence yeni motor almanın ve videosunu çekmenin. Motor birkaç gündür bende. Evet, işte karşınıza yeni motorum. Tıtın tıtın tın tın tıtın tıtın tın tın. Montaj şeyim olsaydı böyle güzel çekim yapardım ama montaj bilgim yok. iki bin on iki model R yüz yirmi beş. Temiz gıcır paket. Oğlum plakamız gene göründü lan. Neyse. Ee, hava yağmurlu gördüğünüz gibi. İnşallah görüyorsunuzdur da. Hava yağmurlu, o yüzden motor biraz pis, kirli. iki bin on iki model otuz sekiz binde bir gıcır makine R yüz yirmi beş. Ee, ciğerli. Buraya geliyorum var ya, ikide bir plakam görünüyor. R yirmi beş lastiği var arkada Dunlop'un. Ee, yüz kırk ebatlı. Ön tarafta da normal standart lastik var. Yani yüz on. Arka lastiği böyle bir tık büyük. Yani aldığım kişi takmıştı öyle. on ebat büyük. Bir sıkıntısı yok. Yani gazlıyoruz, gazlayınca gidiyor. Daha top speed denemedim. yüz otuzu gördüm ama daha öyle dibini kesiciye gidene kadar şey yapmadım, basmadım. O zaman motorun üstüne geçelim. Ne diyordum? He. Yeni... Ne? Bilmiyorum. Orta tarafta yağmur var ama ya.
Gelecek buraya doğru.
Bazen boşa giriyor böyle ama alışana kadar artık. Bazen böyle boşa atıyoruz ama alışacağız artık ya. İki vitesli makine. Ne diyordum? He, elektrikli e, motor ile bir tane stok videom vardı. Onu şimdi paylaşmayı düşünmüyorum. Belki çok ilerleyen zamanlarda video sıkıntısı olur. O zaman paylaşırım. Ama gerçi o videoyu da motor almasam diye çekmiştim. Eğer alamazsam. O da yedekte dursun diye çekmiştim. O video duruyor işte. Onu da her ilerleyen zamanlarda atarım herhalde. Boş sıkıntılı zamanlarda. Onu atarız. Yoksa onun dışında R yüz yirmi beşe gelecek. Temiz bir sıkıntısı yok makinenin. Öyle temizinden. iki bin on iki model biraz eski mot-, motor ama model. Modeli biraz eski ama o kadar da olsun ya.
Bizi gören kapışıyor arkadaş ya. Bizi gören kapışıyor. Görüntü güzel görüntü ya. Yarış motoru sanıyor herkes. Yarış motoru sandığı için de kapışmak istiyorlar. Az önce gene Kızılay'a, Kızılay'dan çıktım geldim buraya. Aha. Sanki yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor bu tarafta. Kaçmamız lazım. Yağmur yağıyorsa biz yokuz. Çünkü kamera su geçirir. Kamera su geçirirse çok kötü. Kamerasız kalırız. Bu arkadaşın gitmeye niyeti yok ya. Yeşil ışıkta geçmiyor ya. Adam yeşil ışıkta geçmiyor, yok böyle bir şey ya. Ben kaydı açınca böyle şeyler geliyor başıma. Kaydı kapatınca böyle bir şeyler olmuyor hiç. Niye öyle oluyor onu da anlamadım. Neyse biraz sakin gidelim. Benzini ölçüyoruz, gazlıyoruz, yok böyle bir şey. Motoru aksesuar yapacağım, biraz daha yeni aldım. Biraz durumları düzeltelim. Ondan sonra aksesuarlara başlarız. Şu an nereye gittiğimi de bilmiyorum. Şöyle bir yoldaydım dinleyin. Aynı şöyle. Pati çekeyim dedim yani, lastik sarsın. Baktım motor tekere geldi. Yok böyle bir şey. Tekere geldi geldi yan gazı bıraktım, indi sonra.
Yine tekere geliyordu, hiç kaymıyordu hiç. Oğlum bu hep tekere geliyor. Yok yani pati çekeceğim diyorum, tekere geliyor. Ana ördeklere bak lan, ne güzel. Ördek. Arkamızdan araba mı geliyor? Yok. Herkes bakıyor gençler. Herkes. Oğlum gitmiyor lan geri. Şurada elma vardı. Geri gitmiyor lan bu. Oğlum lan pişmemiş lan.
Tam bunu zaten biraz daha büyür öyle yersin en azından.
Oğlum pişmemiş lan, ne kadar üzüldüm. İmrahor'un oraya gidelim mi? İmrahor Köprüsü'ne. İm...
Bilmiyorum, fark etmez. Şey zaten artık olduğum için böyle çok da çekerek
Neyse gençler, iki dakika videoyu durdurayım şurada. Hemen açacağım. Natavega'nın aşağısı köprü var yani, Doğukent Köprüsü.
Ha tamam.
Onun altına ineceğiz. Gençler devam ediyoruz. Ee, şimdi R yüz yirmi beşte nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Ee, adı neydi? Ankara'yı bilenler fazla bilmez orayı ama İmrahor Köprüsü'nün altına ineceğiz. Gölet var iki üç tane orada. O göletlerin yanına gideceğiz. O göletlerin orası güzel. Manzara var biraz ama çok değil yani. Ufak bir manzara var orada. Belki oraya, oraya gideceğiz. İşte belki değil yani, gidiyoruz oraya.
Öyle olmaz, öyle olur mu?
Ufak bir teker denemesi yapıyoruz ara sıra ama öyle çok te... Haydi yağmur yağıyor.
Artık yokken mi denesen?
Yağmur yağıyor.
Kamerayı çıkar cebine at.
Gençler videoyu acil kapatmak zorundayım. Kamerayı çıkarmam lazım çünkü. Nasıl çıkaracağız? Hemen ileride çıkartalım. Oğlum kapalı bir yer var mı lan? Kapalı bir yere gidelim.
Ne yapacaksın? Şey mi çıkartın?
Yağmur bitsin.
Hadi ya.
Oo, çok yağmur yağıyor. Gençler acil videoyu kapatıyorum ben.